Produced by Sener E. Yeryüzü elek gibi elenirken, gereken cevaplar hazırda kalırken, alırken mantığın taşını eline değme insan aklına çözüm dersine. Felsefelerimde bir yudum insanlık, bunca saçmalık alınmalık, geri seyirde kalıp anlaşılmazlık. Sahte tebessümler insanda alışkanlık, delikanlılık kalmış Osmanlılarda kalanlarda. Tecavüze uğramakta, katmakta, pişik sıfatını ortaya törler geziyor boy boya. Copy print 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 together. Bir de duvara vur o beynini, görürsün o zaman gelemeyeceğin yerleri. Satışa çıkmış bedenleri, fren edip hayatını tehlikeye atan ibneleri, sürtenleri, kukla hesabı maske ile gezenleri, çıkarın maskeleri. Ebedi kalan izleri mantığına sığdır kelimelerimi ah.
Dünya misafirhane, aradığını bulacağını sakın ha düşünme. Hayal kırıklığına uğramak bizim için alışır hale gelmiş vaziyette. Prangalar misali tutsak, gebe kaldım acı dolu hasretime. Günahlarımla boyun eğerek gölgeme bakıyorum da o bile peşimde.
Bir yakış bir bakış kutsal dokunuş, rapte ebedi kurtuluş. Bir kuş misali seve fertler haklı oldukları meselelere. Sahtekarlıkla arka dönerler, toplum bozulur, akıl beyin durur. İşte o zaman namussuzlar çoğalır ve hürriyet kelepçeli gezer. Bizim yaptıklarımız sizi ezer, kaderde bu varmış demek, sana kalır bunları çekmek. Alınmasın şehrim, düzeni bozulmasın, huzur içinde yaşayan milletimin eminim hak kazanacak. Sayısız sıfatlar susturacak, kusacak günahları, sindirilmiş, korkutulmuş, bozguna uğratılmış bir şehrin bütün vebalini sana çekmek. Evet sana çekmek düşer, çekmek düşer.
Dünya misafirhane, aradığını bulacağını sakın ha düşünme. Hayal kırıklığına uğramak bizim için alışır hale gelmiş vaziyette. Prangalar misali tutsak, gebe kaldım acı dolu hasretime. Günahlarımla boyun eğerek gölgeme bakıyorum da o bile peşimde. Dünya misafirhane, aradığını bulacağını sakın ha düşünme. Hayal kırıklığına uğramak bizim için alışır hale gelmiş vaziyette. Prangalar misali tutsak, gebe kaldım acı dolu hasretime. Günahlarımla boyun eğerek gölgeme bakıyorum da o bile peşimde.
Dünya misafirhane, dünya misafirhane, dünya misafirhane, dünya misafirhane.